Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn. Değerli kıymetli takipçilerimiz, yayınımıza başlamadan evvel kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayınız. Değerli kardeşlerim, pazartesi günün duası. Pazartesi bu duayı Allah'ın izniyle en az yedi defa, en çok kırk bir defa okuyan her ne dileği varsa Rabbim Zülcelal duasını kabul edecektir. Evet kıymetli kardeşlerim, duanın okunuşu. Ne istersen duanın sonunda Allah'ın izniyle kanaat eden, tevekkül eden duası kabul olur. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahümme inni es'eluke ya kadimu ya daimu ya fardu ya vitru ya ahadu ya samedu ya hayyu ya kayyumu ya zel celali vel ikram. Fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illa huve aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. İlk okunuşta sadece besmele çekiyoruz. Ondan sonraki okunuşta besmele çekmiyoruz. Allah'ın izniyle bu duayı en az yedi defa, en çok kırk kırk bir defa değerli kardeşlerim, sayı tek olacak, kırk kırk bir defa. Yani kırk birincinin sonunda duamızı yapıyoruz. Evet, en çok kırk bir defa, en az yedi defa okuyoruz. Dua bittikten sonra Allah'ın izniyle hacet ve muratlarımızı Allah'tan istiyoruz. Rabbül Alemin'in birçok esmalarını, ihtivasını, sırlarını barındıran büyük dualardan bir tanesi. Değerli kardeşlerim, bunu okurken abdestli olursak fazileti daha büyük olur. Abdestsiz de okunabilir. Bunu her pazartesi okuyabilir miyiz? Her pazartesi okunmamız daha eftal olur. Diğer günler okuyabilir miyiz? Diğer günler normal vakitlerde de okunur. Lakin pazartesi güneş batıncaya kadar kim bunu okursa Rabbim Zülcelal duasını kabul edecektir. Selamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.